Sevgili dostlarım, nereye geldik? İkinci konumuza, cümlede anlama. İşte Ö S Y M artık sizi bütün böyle dehlizlerinde boğmaya, böyle çemberin içine alıp burada tokat manyağı yapmaya geldi. Ama ne yapıyoruz? Burada takır takır konularımızı anlatıyoruz. Nereden ne yapabiliriz? Hangi minik ipuçlarını verebiliriz? Küçük şeytanlıklarla nasıl soruyu hızlı çözebiliriz? Onları anlatacağız. Şimdi cümlede anlamın bu tarz böyle konuları biliyorum ki hepiniz için sıkıcıdır. Ama D G S'de, ALES'te, A G S'de, K P S S'de fark eden bir şey yoktur. Yine bunları da bilerek aslında sorulara nasıl yaklaşacağımızı da öğrenmiş bulunacağız. İnşallahu Teala. Allah'ım yardım et bize. Hepsini tırırt diye doğru yapalım. Şimdi arkadaşlarım, soru tipleri neyi, bir ilk başta onlardan bahsedelim. Bir kere cümlenin içerdiği anlamı soruyor Ö S Y M. Ha, bunları nasıl soruyor? Neden sonuç cümlesiyle, amaç sonuç cümlesiyle, efendime söyleyeyim sözde soru cümlesiyle, tasarı cümlesi diyor, işte ne bileyim benzetme cümlesi vardır, karşılaştırma cümlesi vardır. Yüreğimizi tüketiyor ama olsun, hepsini rahatlıkla küçük ipuçlarıyla halletmiş bulunacağız. Parçada boş bırakılan yerlere uygun cümle ekleme, tamamlama gibi bir soru getiriyor. Tabii bunu biz mesela e, sözcükte anlamda da bahsettik. Bir parça bütünlüğü olsun diye cümlenin de getirileceğini bildiğimiz için evet, bunu cümlede anlamda da söylemekte yarar var. Çünkü önceki konuda ne yaptık? Minnak minnak kelimeler ya da birkaç tane böyle kelimeden oluşan söz öbeği koyduk. Burada ise belli başlı bir cümle getirmemiz bizden istenileceği için tekrar tekrar üstüne düşmekte yarar var. Niye? İlk dört soruyu özellikle D G S'de, ALES'te bundan getiriyor. Hatta K P S S ve A G S'de de birinci soru olarak da karşımıza çıkabiliyor. Olsun, biz zoru öğrenelim. Kolay çıkarsa da bizim olsun diyelim. Neden? Rakibin yapamazken sen yapar işi bitirirsin evladım, tamam mı? Ne var? Kesin yargı soruları var. Arkadaşlarım bundan birkaç tane geliyor. dört geliyor, beş geliyor bazen. Parça oluşturmayı da arkadaşlarım burada söylemekte yarar var. Yani parça oluşturmaktan kastımız şu. Evet, bir paragraf konusu gibi görünse de cümleleri bil ki, cümlelerin gidişatını iyi takip et ki ona göre belli bir anlam bütünlüğü oluştur, değil mi kafada? Heh, bunların başı demek ki cümleyle ilgiliymiş, cümleyi anlamakla ilgiliymiş. Çünkü bazen öyle bir soru geliyor ki Ö S Y M'de, hem D G S'de hem ALES'te hem diğer sınavlarda. Yani şey gibi düşünüyorsun. Hani böyle bir <laughs> rivayet vardır ya. Arkadaki duvarın rengi nedir diyor. Arkandaki duvarın rengi. Sen ne yapıyorsun? Bir dönüyorsun. Güle güle sana, <laughs> güle güle oluyor. Yani onun gibi şeyler de sorabiliyor. Ya da işte ikinciyi geçen kaçıncı olur? Hemen ne diyorsun? Birinci olur. Hayır, ikinci olur. Onun gibi ifadelerle işimizi sürdüreceğiz sevgili arkadaşlarım. Onun gibi derken sanki bunları soruyormuş gibi düşünüyorsun. Hayır, başlıyorum. Arkadaşlarım birinci grubumuz anlam bakımından cümleler bölümüdür. Ne var burada? Olumlu, olumsuz, doğrudan, dolaylı vesaire anlatımlı cümlelerimiz vardır. Bir, olumlu cümle. Dostum tipine bakacaksın.
Tipine bak. Ne demek tipine bak? Yani cümlede olumsuz ifadeler, olumsuzluk ifadelerini veren ekler yoktur. Ne hocam bu ekler? İşte nedir? Mema, mezma, sız, siz, değil, yok. Bunlar gibi ifadeler olumsuzluk anlatır değil mi? Olumsuzluğu ifade eder. Sen burada anlam değil tipine bakacaksın. Notumu da yazdım, gene de uyarıyorum. En sevdiğim balıklarımdan biri öldü. Ya öldü ya falan diyorsun değil mi burada? Halbuki ölmek senin için nedir? Ya olumsuzluğu anlatıyor. Mesela hasta oldum diyorum ben, değil mi? Baktığın zaman bu da olumsuz bir şey. Ama biz tipine bak dediğimiz için ölmedi deseydim olumsuz olurdu. Ne oldu şimdi burada? Olumlu oldu. Ha o zaman balığımın ölmesi olumlu bir cümle mi oluyor? E, evet e, öyle oluyor. Yapacak bir şey yok dostum. Sende de aradığım kitap varmış. Nedir? Varmış, olumlu. Ben buraya geldim, sen oraya gidiyorsun. Ben bugün atıyorum yere düştüm. Bak bunların hepsi olumlu cümledir, tamam mı? Düşmedim, ölmedim, hasta olmadım filan demiş olsaydı ne olurdu? Olumsuz cümle olurdu. Bu bir. İkiye geldim olumsuz cümleye. Arkadaşlarım burada da ne var biliyor musunuz? Hani biraz evvel dedim ya, yargıda yüklemde olumsuzluk ifadeleri ya da ekleri yoktur. Burada ise vardır arkadaşlarım. Neler vardır? Bu mö ekleri, mezmöz ekleri, sız siz ekleri, değil ve yok ifadesi vardır. Bir kere <laughs> sınıftayım, dedim ki m, ma, m, mi var. Lan dedim mö yok mu dedim. Gerçekten biri dedi ki hocam olabilir dedi. Dedim ki şimdi beş dakika ara veriyoruz. Nefes alıyorsun ve boşluğa doğru bağırıyorsun kendi adını dedim. Rahatlayacaksın, ondan sonra sınıfa geleceksin. Olur mu dostum dedim. O dedi ki olur dedi. Hadi git dedim şimdi. Sonuç olarak bunların olduğu ifadeler arkadaşlarım olumsuz cümleler olarak karşımıza gelir. Nedir? En sevdiğim balık ölmemişti. Yaşasın. Ne bu? Kayıp balık Nemo mu? Ölmemişti demek demek ki olumsuz bir cümle. Yani aslında baktığın zaman ya çok iyi değil mi? Ölmedi balığım. Ama maalesef biz cümlenin tipine baktığımız için ölmemişti demek olumsuz cümledir diyoruz. Ya da gelecek hafta İstanbul'a gitmeyeceğiz onlarla. Nedir? Olumsuzluk ifadesi değil mi? Ya da <clears throat> şöyle diyelim mesela, senin bende gönlün yok. Evet dostum, gene e, olumsuzluk anlatan ifadelerdir sevgili dostlarım. Senin bende gönlün var demiş olsaydı ne olurdu? E, olumlu cümle olmuş olurdu sevgili dostlarım. Bir uyarı yaptım burada. Biraz evvel de anlattığım e, husus. Olumlu olumsuz cümlelerin anlamına değil, tipine bakacaksın. Sen hiç bakmıyorsun. Tipine, tipine. Öyle bir şarkı vardı. Bak gene bir yerden geldi beynimin kıvrımlarına.
Neyse, hatırlayınca ben de birazdan söylemeye başlarım. Anlamına değil biçimine bakacağız sevgili dostlarım. Not bir. Biçimce olumlu olup anlamca olumsuz cümleler olabilir. Esasında cümle türünün bir konusudur bu. Fakat buralarda da bahsetmekte yarar olduğunu düşünüyorum. Kim düşünüyor? Ben, keyfim ve kahyası düşünüyor. Değil, Ö S Y M belki sorabilir diye anlatıyoruz. Nedir? Sen bizi ne aradın, ne sordun günlerce. Arkadaşlarım bunların tipi, biçimleri olumlu değil mi? Aramak, sormak, evet. Ama anlattığı şey ne arkadaşım? Aramadın. Aramam sormam bir daha değil mi? Aramadın, ne yapmadın, sormadın anlamına geliyor değil mi? Tipimiz olumlu ama anlamımız burada olumsuzdur diyoruz sevgili dostlarım. Bunun tam tersi de vardır. Bu sefer biçimce olumsuz olup anlamca olumlu cümleler olabilir diyoruz. Bu da nedir mesela? Bir bakalım cümlemize. Konuyla ilgili çalışmaları yapmamış değilim. Bak mis gibi olumsuzluk var değil mi? I ı, ı yapıyor değil mi bize? Ama baktığın zaman anlamına ne diyor? Ben konuyla ilgili çalışmaların esasında yaptım demeye çalışıyor değil mi? Bize bir olumluluk, anlam bakımından olumluluk kazandırıyor ya da onu ifade ediyor değil mi dostlarım? Çünkü bu hayatta da insanlar da böyledir arkadaşlarım. Görüntüye bakarsın ama içi farklı çıkar. Ya da iç, onu uzaktan gördüğün zaman dersin ki ne kadar iyi bir insan, ne kadar çok iyi, bayılıyorum sana dersin ama bir çıkar böyle başka biri çıkar. Ya da tam tersini düşünürsün, kötü beklersin, iyi olur arkadaşlarım. Ya hayatta böyledir neticede arkadaşlarım. Şair ne demiş bununla ilgili? Ya bilmiyorum. Bununla ilgili de bir şey söylemişler ama hatırlamıyorum. Siz hatırlarsanız yazın, bilmiyorum yani şu an. Aklıma gelmedi. Çok çok var. <laughs> Çok var. Neyse üçe geldim arkadaşlarım. Bunlar olumlu olumsuz cümleler idi. Doğrudan anlatımlı cümlelere geldim. Şimdi mesela nedir? İşte o bana evet dedi falan diyorsun. Yüzüğü takıyorsun. O da diyor ki evet, hemen paylaşıyorsunuz vesaire falan. Ee, Allah'ım bu arada hayırlı insanlar nasip etsin. Sizi sizle anlayan, saygılı olan, saygı çerçevesini aşmayıp sizin de yalnızlıklarınıza müsaade eden, ortak bir yalnızlıkta buluşulabilecek bir insan ya da eş, dost birini nasip etsin diyelim. Bu da e, şey gibi oldu, evlilik programına döndük ama devam edelim biz işimize. Arkadaşlarım, alıntının ya da cümle aktarımının değiştirilmeden yapıldığı cümlelere biz doğrudan anlatımlı cümleler deriz. Ve deriz ki cümlenin sonu genellikle demek fiiliyle biter. Hocam başka fiillerle de biter mi? Evet, işte mesela şöyle bir cümle de doğrudan anlatımlı olur. Polis buraya gelerek bize soru sordu demek. Değil mi? Ya da diyelim ki işte Gökhan Bey beni çekeceğini e, de, çekeceğim dedi, seni çekeceğim dedi vesaire gibi söyleyebiliriz. Buralarda arkadaşlarım diyor, dedi, demiş bu fiiller genel anlamda nedir? Doğrudan anlatımlı cümleleri verir bize. Çoğu romanında Çukurova'daki tarım işçilerinin işçilerini anlattı demişti. Burada yanlış ayırmışım bu arada ben. Yanlış mı bana şey yapmasınlar. Ee, bilmiyor bilmem ne yeter artık. <laughs> Böyle şeyler olmasın. Ne biçim adam. Evet, A sıfır Türkçemle bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Çoğu romanda Çukurova'daki tarım işçilerini anlattı demişti. Aha sana doğrudan anlatım. Direkt onun cümlesini alıp bize aktarmış. Gelecek yıl yazlığımıza havuz yaptıracağız diyor. Demiş vesaire. Bunlar gibi ifadeler arkadaşlarım ne yapar? Doğrudan anlatımı bize söyler değil mi? İşte seni çok seviyorum dedi. Yarın Adana'ya gideceğim demişti. O cümleyi o söylüyor değil mi? Ben hiçbir şey katmıyorum. Aldım, zart diye koydum. Sana buraya gönderdim gibi. Heh. Geldim dolaylı anlatımlı cümlelere. Bunun tam tersi gibi düşünsek de arkadaşlarım birkaç tane ipucu vardır burada da. Burada bize verilen alıntıyı ya da ifadeyi, cümle aktarımını ne yaparız? Değiştirerek ya da kendi ifadelerimizle aktarırız. Ne demek istiyorsun hocam? Yukarıda ne vardı? Söyleyen kişi çoğu romanında Çukurova'daki tarım işçilerini anlattı demişti. Gelecek yıl yazlığımıza havuz yaptıracağız diyor şeklinde net bir ifade var değil mi? Ama burada kendi cümlelerimizi katıyoruz ya da kendi e, ifadelerimizle aktarıyoruz. Ve genellikle de cümle sonumuz nasıl bitiyor? Söylemek, belirtmek, ifade etmek, dile getirmek şeklinde bu fiillerle bitiriyoruz. Nasıl mesela? Adana'ya giderek ailesiyle vakit geçirmek istediğini ifade ediyordu. Bakın aldığımız cümle böyle midir? Hayır, böyle değildir. Nasıldır biliyor musunuz? Adana'ya giderek ailemle vakit geçirmek istiyorum demiştir. Biz onu almışızdır. Adana'ya giderek ailesiyle vakit geçirmek istediğini ifade ediyordu şeklinde dolaylı yollu aktarmışızdır. Ya da havanın şu günlerde sert ve yağışlı olacağını söylüyordu. Kim? Belli değil. Ama ne yapmıştır? Ne yapmışız biz burada? O cümleyi alıp kendimizce evirip dolaylı bir şekilde aktarmışızdır. Bunu söyleyen kişi aslında şunu demiştir değil mi? Hava şu günlerde sert ve yağışlı olacak demiştir. Ben bunu bilmem ne bilmem ne bilmem ne olacağını söylüyordu şeklinde almışımdır. Genellikle de dolaylı anlatımlı cümlelerde ya da doğrulan, doğrudan anlatımlı cümlelerde nasıl bir soru merkezi vardır? Bir paragrafın içerisine koyarlar. Der ki mesela bir kocaman paragraf olur.
C şıkkı. Üçüncü cümlede dolaylı bir anlatım söz konusudur der. Sen hemen dersin ki ha bize aslında bunu soruyor. Ya da doğrudan anlatımlı bir cümledir der. Ha bunu soruyor dersin. Aslında baktığında kolay gibi görünse de bazen Ö S Y M bu tarz sınavlarda aralara derelere serpiştiriyor bunları. Dikkat edelim sevgili arkadaşlarım. Ne demiştik? Mantığımızla değil mantığımızla devam ediyoruz. Haydi tahtayı temizleyelim, devam edelim. Gelin. Sevgili dostlarım, geldik devamına. Asıl soru cümlesi bize ne istiyor, ne vermek istiyor? Bakalım hadi bize bir soru sorsun inşallah. Belli bir cevabın beklendiği cümlelerdir. Nedir arkadaşlarım? Evet, tamam, pekala, hayır, hazır, usta, yaparım, em değil tabii bunlar, bu başka bir şeye kaydı, bu, bu oyundu değil mi?
Hazır. Usta. Yaparım. Emrin oduncu.
Onu unutuyoruz. Evet, tamam, pekala, hayır gibi ifadelerin e, istenildiği, bu cevapların beklenildiği cümlelere denir. Asıl soru cümlesi. Yarınki diş tedaviniz için randevunuzu oluşturdunuz mu? Evet, hayır, oluşturmadım. Ya da triplere girip sana ne, bu seni hiç ilgilendirmiyor falan da diyebilirsiniz sevgili dostlarım. Benimle gelmek ister misin? Evet, isterim. Mesela bunu da evet, hayır, e, tamam, pekala gibi cevaplarla da karşımıza e, çıkartabilirsiniz sevgili dostlarım. Ha sorar mı? Emin değiliz ama sorma ihtimaline karşın biz gene anlatıyoruz. Geliyoruz nereye? Sözde soru cümlesine. Kırk üç seksen diyesim geldi bir anda o adam gibi. Diyor ki belli bir cevabın beklenilmediği cümlelerdir. Özellikle burada arkadaşlarım nedir? Rica ve sitem, e, o yakınma gibi anlamlar vardır cümlelerde. Böyle olacağını bilsem hiç yapar mıydım bunu Allah'ım? Lan yapmışın yapmışın. Sonra da böyle olacağını bilseydim işte bunu yapar mıydım Allah'ım? Bu bir soru değil mi ya? Ne kadar sibop ya. Baksana yani şuna. Böyle olacağını bilsem hiç yapar mıydım bunu Allah'ım? Bu bir soru değil. Yani nedir? Yalvarıyorum. Hani lütfen beni çarparken biraz daha az çarparsan sevgili Allah'ım e, rica ediyorum anlamına gelen bir sözde soru cümlesidir. Yahu yalnız böyle şeyler yiyerek karnın doyar mı? Arkadaşlarım yani doymaz, evet, hayır, yok ve vesaire cevaplarını da verebiliriz ama sanki burada nedir? Bir yakınma olduğu gibi, yani bu kadar yeme bak vallahi iyi olmaz senin için, başın döner, bir şey olur filan demeye getiren bir cümledir diyoruz sevgili arkadaşlarım. Şimdi nereye geçiyoruz? Bu ilk videomuzun ilk kısmını halletmiş olduk. Şimdi cümlede anlamın diğer videosuna geçiyoruz arkadaşlarım. En önemli bölümlerinden biridir. Anlam ilişkilerine göre cümledir. Ne yapıyoruz? Geliyoruz ve partilemeye başlıyoruz. Rock and roll devam etsin, gelsin.